Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Age of History üçte Büyük Selçuklu İmparatorluğu'yla yeni bir seriye başlıyoruz. Fark ettim ki hiç Selçuklu ile oynamamışım. bin altmış üç yılındayız sanırsam. bin altmış üç müydü? bin seksen üç müydü? Tam emin değilim. Birazdan öğreniriz onu. Selçuklu ile oynayacağız. Genişleyeceğiz bakalım Selçuklu ile ve temel hedefimiz tabii ki de Bizans'ı yok etmek olacak. Bizans'ı yok ettiğimiz zaman zaten bu serideki amacımıza ulaşmış olacağız. Hemen hiç uzatmadan başlayalım. Savaş sesini açık yaptım. Bilmiyorum, normalde kapalı oynuyordum ben ama bunun orta bir ayarı vardı Age of History ikide. Onu kaldırmışlar galiba. Yani sadece açık ya da kapalı var. Ne yapalım, biz de açık yapalım. Çünkü kapalı yapınca da herkesin ordusunu görüyorsun. Gerçekçiliği kaçıyor. Senaryo olaylar açık olsun. Bunun da tam olarak ne işe yaradığından emin değilim ama yıla göre işte olaylar falan mı oluyor herhalde? Zorluk normal. A I saldırganlığı sıfır. Varsayılan zaten kırk beş oluyormuş. Aynen. Oynayalım hemen. Rakip olarak kimi seçelim şimdi? Gürcistan bence olabilir. Gürcistan'ı seçelim. Gürcistan'ı alırız zaten. Şöyle Şirvan. Şirvan olur. Hemen yanı başımızda. Başka bu kim mesela? Şabaranka. Bu ne? Mazandaran. Bunları alabiliyor muyuz? Bak Mazandaran varmış. Tamam. Bunu da alalım. Zaten biz oyunda üçüncü sırada başlıyoruz. Bizans'ta bir. Bizans bizden de çok daha güçlü. Ee, ama temel hedefimiz zaten güçlenip etrafımızdaki devletleri toplayıp hem güzel bir görüntü sağlayıp şuralarda bir bütünlük sağlayıp sonrasında Bizans'ı yok etmek olacak. Bakalım. Şimdi avantaj puanları neredeydi? Kullanabiliyor muyuz? Var mı avantaj puanı? İki tane varmış. Aylık mirasa mı versek? Bunlar ne? Bilmiyorum. Dünya harikası inşa bedeli diyor. Generaller için askeri akademi maksimum seviyesi. Ya çok fazla seçenek var. Bunların hangisi en mantıklı olur bilmiyorum ama aylık mirasa ben vereceğim biraz. Aylık mirasa ver. Başka neye verelim? Bir şey daha vermek istiyorum. Neye verebiliriz? En mantıklı hani oyunun başına bize fayda sağlayacak şey. Vallahi bilemedim. Büyüme artışı maliyeti bence olur ya. Tamam, bin altmış altı yılındaymışız bu arada. Ne altmış üç ne seksen üç. Hemen başlayalım. Hemen görev geldi. Hallettik onu. Paramız biraz var. Çok fazla yok. Ben bu parayı şey yapmak istiyorum hemen. Ordu bakımını falan düşürmek istiyorum. Birazcık daha fazla para gelsin en başta. Burada yirmi yedi binlik bir ordumuz var. on dört bin önde. on üç bin de arkada. Arkaya ben bir tane daha koyacağım ya. yirmi sekiz olsun. Böyle çift olunca benim daha çok hoşuma gidiyor. Tam olarak etkisini bilmiyorum ama faydası da vardır herhalde yani. Şimdi ne yapabiliriz başka? Tapınak hemen inşa edelim. Tapınaktan kaçar, kaçış yok. Tapınak güzel bir gelir elde ettiriyor bize.
İlk olarak saldıracağımız devlet kim olabilir yani? Ekonomimize de bakalım bir. Nereye yatırım yapabiliriz? Mesela en yüksek ekonomi nerede? Tahran. Tahran'a biraz yatırım yapalım o zaman. Başka nere var? Bura var. Bağdat var. Bağdat da mı bizdeymiş? Güzel. Başkentimiz nereydi bizim? Ee, neydi lan başkentin? Isfahan, Isfahan. Orası niye yok? Ben mi göremiyorum? Oranın ekonomisi kötü galiba. Koskoca Selçuklu Devleti'nin başkentinin ekonomisi kötü olamaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Hemen yatırımlarımızı yapalım oraya da. Zaten yatırımları çok fazla kaçırmayacağız. Çünkü çok güçlüyüz yani. Az bir şey ufak tefek yatırım yapalım. Ondan sonra hemen saldıracağız biz. Ekonomimizi yanı başımızdaki devletlerden sağlayacağız daha çok. Hatta hemen agresif bir dakika, bu ne? Aylık gelir alalım buradan. Aylık gelir işimize yarar. Agresif bir tutum sağlayarak şu Mazandaran devletine ben saldırmak istiyorum. İlişkilerimize zarar verelim. Bu arada harita modu yüklü bir tane. Çok güzel bir mod bence. Yıllara göre böyle değişiyor işte. Arka plan bayağı güzel olmuş bu. Bu dönemlerde işte on birinci yüzyılda falan bu var yani. Benim bayağı bir hoşuma gitti ya. Güzel değil mi gerçekten? Baksana uzaklaş, zaten yakınlaşınca klasik haline dönüyor. Uzaklaşınca da böyle güzel bir görüntü var yani. Benim gerçekten hoşuma gitti bu. Bu Age of History üçte atölye özelliğin, özelliğinin olması güzel oldu. Şimdi hemen bunlara ben bir savaş ilan ediyorum. Zaten ne bir ittifağı var ne bir şey var. Hiç zorlanmadan alırız bunları diye tahmin ediyorum. Nereye gidiyor lan bu? Tamam sen oraları al, ben senin başkentini aldım. Şu diğer şehirlerini de alayım bakalım. Sen ne yapıyorsun yani? Ee, ben savaşı bitirdim hiç savaşmadan. Lan dur, o değil o değil. Çok iyi, benim işime yarar yani. Şöyle hepsini bir seçelim. Toprak bütünlüğümüzü geliştireceğiz. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi buradan sonraki hedefim. Bu neydi bu devletin adı? Şabaran, Şabankara. Şabankara'yı da alalım. Bu ne? Yatırım yapalım abi. Yatırım işimize yarar. Şabankara ile aramız zaten kötüymüş hem de. Vay. Ne bu? Ne bu şey? Bir dakika, ben ondan önce ama biraz geliştirmek istiyorum ordu, sonra sıkıntı çekmeyelim aman. İki tane piken koyalım. Geliştirebileceğimiz bir şey var mı? Şeyleri yapalım lan, dur bir dakika. Yurt inşalarını yapalım. Bir de dinleri değiştirelim yani. İşgal ettiğimiz, daha doğrusu fethettiğimiz toprakları. Bu ne? Hmm, bundan da bunu alalım ya. İşimize yarar. Hemen hemen buna da savaş ilan ediyorum. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gel ya?
Gel. Bunlar bizim zaten rakibimiz olabilecek devletler değil yani. Buradan sonra biraz da Hindistan'a doğru yürümek istiyorum yani. Hindistan topraklarına doğru. Veyahut da şimdi nere oluyor bura? Ee, Güney İran falan oluyor galiba şuralar. Afganistan'a doğru gidiyor. Oraları da alırız. Şöyle bir öner diyelim. Hepsini veriyor değil mi böyle deyince? Aynen. Bunu da fethettik güzel bir şekilde. Çok hızlı gidiyoruz zaten. Yavaş gitmemizi gerektirecek bir durum da yok yani. Bunlar bizim rakibimiz değil. Toprak bütünlüğünü genel olarak sağladık en azından. İçimizde ufak tefek garip grup devletler yok şu an. Şimdi nereye doğru yürüsem onu düşünüyorum. Yani hmm, bunlardan birine girebilirim. Ama ondan önce şu yeni topraklarda yurt inşasını yapalım bir. Biraz daha ordu basabilirim yani ama çok ekonomik olarak çok süper bir durumda değiliz şu an. Da yani bunların yanında çok iyiyiz. Bunların yanında karşılaştırınca süperiz aslında. Kime girsek ya? Şu Kerman'a da girelim bence ya. Savaş ilan ettim gitti ya. Hiç, hiç beklemeye gerek yok böyle devletler için. Yani zaten Kerman bize rakip olamaz. Aynen tahmin ettiğim gibi. Gel bakayım gel. Sen git aynen oraları al al. Oraları al. Kurtarırsın kendini kesin. Çok zeki vallahi bu yapay zeka. Neredeydi lan şey Öner. Başka da bir şey yok zaten değil mi bunun? Aynen. Bence gayet iyi gidiyoruz şu anda. Nereye kadar gidebiliriz? Böyle aşağıya kadar tüm Hindistan'ı almam yok mu? Yani aslında yapabiliriz ama gerek var mı o kadarına bilmiyorum. Şu şeyleri de almak istiyorum. Nere bura? Kuzey Azerbaycan tarafları falan. Bunları da almak istiyorum. Bunlar da bizim devletimize dahil olmalı yani. Şimdi ordumuzu bir çekelim. Başkentimize doğru çekelim orduyu. Bir tane daha görev tamamlamışız. Ne bu? Savaş ilanı ne veriyor bize? Bir şeyler veriyor herhalde ya. Güzel insan gücü falan veriyormuş. Olur. Avantaj puanı var mı hiç? Herhalde yok. Aa, din gelmiş biraz. Değiştirilebilir din. Değiştirelim. Yeni topraklara yurt inşasını da yapalım. Unutmuşuz onu. Bakalım. Ne geldi? Araştırma ağacına bakmadık hiç. Ona da bir bakalım. Bu ne veriyor bize? Savaş genişliğini falan arttırıyor galiba. Tamam. Ne, neyi araştırıyoruz şu an? Süvari. Süvari olur ya. Elit süvari var. Hafif piyade, ağır piyade. Buradan yürüyelim bence. Bu neyi açıyor? Kılıç savaşçısı. Yani.
Olur. Şu an sınırımız otuz herhalde değil mi? Alay sınırı. Aynen. otuzu geçmeyelim o zaman madem. Bu arka planlar da şeyden mi geliyor? İndirdiğim modlardan mı geliyor? Yoksa Lucas'ın eklediği arka planlar mı falan, hala çözemedim onu. İnşallah bir ara çözeceğim. Videolar harici ben çok fazla oynamıyorum Age of History üçü. O yüzden hani çok hakim olmuyorum bazen yani ama işte ne yapalım, zaman olmuyor. Genel olarak biliyoruz yoksa. Başka kime savaş ilan edebilir şimdi? Sistan olur gibi ya aslında. Bir zarar verelim şunlarımıza. Alır mıyız? Bence alırız yani. Hemen hatta girelim ya. Hiç, hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Geri gitsin. Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel. Lan. Heh, bir an yeniliyoruz sandım var ya, korktum. Yalnız bunlar beni biraz zorluyor. Tokatlıyorum tokatlıyorum geri geliyorlar. Benim bunları bir yok etmem lazım ya. Abo. Zor bir savaş oldu. Planlarımızda bu yoktu. Gel. Kaçma kaçma bak. Kaç. Lan oğlum bu ne? Kovalamaca oynuyoruz adamla ya bak. Şimdi geri buraya kaçacak. Allah'ım delireceğim ya. Yürü git ya. Öf. Ne biçim bir savaş oldu ya. Uygula talepleri. Çok çok manpower kaybettik bu savaşta. Çok şehit verdik ya. Bunu bas, bunu bas. Çok lazım bize insan gücü şu an. Hemen yurtları inşa et oraya. Gerçekten çok sava- şey kaybettik. İnsan gücü kaybettik. Bu planlarım arasında yoktu yani. Daha yenilenemedi bile bak. General de atamamışız. Çok iyi. Yapıyorum böyle salaklıklar bazen. İkinci devlet kim lan? Song. Allah Allah. Bunları savaş ilan edelim mi? Kesin alırım. Bu yeni gelen güncellemelerle herhalde şey de değişmiş ya ben. En son Age of History üçü çok fazla oynarken sürekli herkesin bir ittifakı vardı. Şimdi kimsenin ittifakı yok. Yani Lucas bunun bir ortasını bulamadın ya. Neyse bence böyle daha iyi ya. Üf, herkesin ittifakı olması bence mantıklı değil yani. Zaten Age of History ikide öyle değildi. Şimdi binlik bir paramız olmuş bizim. Ben onunla birazcık yatırım yapmak istiyorum ya. Evet, yaptım bitti, bu kadardı yatırım. Para çok hızlı gidiyor ya. Ve yani gelen şey insan gücünü mü arttırmışım lan ben? Müthiş. İnsan gücü lazım aslında şu anda da ekonomi biraz daha öncelikliydi. Neyse tamam, sorun yok ya. Bu ne?
Hmm, bu daha iyi gibi sanki ya. Bunu alalım bakalım. Yani aslında iyi gidiyoruz ama çok fazla şey şehit verdik şu savaşta. Çok fazla insanımızı kaybettik. Anadolu Selçuklu Devleti'ni şekillendirebiliyormuşuz da yani. Sanki olayımız o değil gibi ya bu seride. O değil yani yapmamız gereken. Bakalım. Bunlar ne? Rekabetimiz bitmiş bunlarla. Biterse bitsin, sanki çok da önemliydi. Başka rakip seçelim biz de. Bir daha seçelim Gürcistan'ı. Hmm, Şirvan'ı seçelim. Gaznelileri de seç gitsin hadi. Gazneliler nerede? Şurada. Yani ne kadar güçlüler? Güçlüler de aslında ama bir sıkıntı çıkmaz bence ya. Değil mi? Umarım. Başka ne görev gelmiş? Miras puanları. Tamam, o da olur. Aa, şeyi unutmayı unuttuk. Medeniyet mirası almadık hiç. Ekonomiye yatırım yapalım biraz. Ekonomi lazım bize çünkü şu an bayağı bir. Görev gelmiş biraz da, onları da alalım. Yani bence iyi gidiyoruz şu anda. Fena gitmiyoruz en azından ya da öyle söyleyeyim. Biraz daha yatırım lazım bize sadece. Ben şu yüksek ekonomisi olan belli başlı yerlere yatırım yapıyorum bu oyunda. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama yapmaya devam edeceğim yani. Güzel bir getirisi oluyor çünkü bana. Ben onu fark ettim. Böyle her, her yere yatırım yapmak her yiğidin harcı değil. Para yok o kadar. Ne yapalım? Hafif piyade geliyor. Güzel, tamam. İnşaat maliyetleri için ne yapabiliriz? Aylık gelirimiz düşüyormuş. Bunda ne oluyor? Maliyet artıyor. Mevcut durumu koruyalım çünkü ben inşaat yapmıyorum. Şu anda ekonomi yatırım yapıyorum zaten. Bizi bozmaz yani. Bak güzel bir getirisi de oluyor yani. Böyle belli başlı şehirlere yapmak. Bence gayet iyiyiz şu an. Şimdi şu otuzluk ordumuzu. Neydi bu? Şirvan mı bura? Yok. Haçin Melikliği. Bence buna bir savaş ilan edelim. Alabiliriz diye tahmin ediyorum yani. Değil mi? Bir zahmet yani. Hadi koçum hadi hadi. Hadi kaçma kaçma, bak bir tane daha basıyor. Yok öyle. Sen bittin. Şansını boşa zorlama, bana da boşa kayıp verme. İki taraftan da kimsenin insanları boşu boşuna ölmesin. Sen artık benim bir parçamsın yani. Bak orayı fethediyor. Aynen bak aldın şu an. Tamam, bu savaşın üstün, içinden de geçtik. O nasıl bir cümleydi lan? Bazen böyle karışıklıklar olabiliyor. Kafam gidiyor benim arada. Anlayış göstermenizi istiyorum. Şimdi bir general alalım. General bunu alalım diyeceğim de para yokmuş. Müthiş.
Ekonomimiz biraz geri kaldı ama çok değil yani, bir tık. Bir tık daha iyi olabilir. Şu yeni aldığımız yerlere de hemen bir yurtlarımızı inşa edelim. Gayet iyi gidiyoruz yani. Şu sıralamada, medeniyet sıralamasında Bizans'ı geçmemiz lazım. O şart. O olmadan ben bunlara savaş ilan etmem yani. Yemez. Çok güçlü. Şu anda savaş ilan etsem mesela içimden geçerler yani. Bunu tahmin etmeye, tahmin etmek çok zor olmasa gerek. Casus göndermek ne kadar? dört yüz yedi. Ne sağlıyor bize? <clears throat> Bir şeylerini öğreniyoruz herhalde ama hiç, hiç göndermedim gerçekten ya. Çıktığından beri şu oyunda casus. Bir gönderebiliriz bu seride. Şimdi birazcık daha ekonomi yatırım yapmak istiyorum ben şu belli başlı şehirlerimize. Güzel bir yatırım yaptık bakalım. on beşe doğru çıkar mıyız yavaştan? Yani bence çıkabiliriz. Neden olmasın? Değil mi? Çıkar mıyız? Çıkmaz mıyız? Niye artmıyor oğlum? Artsana. O kadar ekonomi yatırımı yapıyorum. Boşa mı yapıyoruz yani? on beşe çıksın. Benim hedefim on beş şu an. Hadi. Tamam ya, çıktık bence. on beşe çıkar artık herhalde o yatırımlardan sonra bakalım. Avantaj puanı gelmiş dört tane. Aylık mirasa basalım iki tanesini. Miras işe yarıyor yani. Diplomasi puanı kalsın. Başka ne alabiliriz? Ordu hareket hızı. Alalım lan bunu. Kovalamacı oynuyoruz o kadar adamlarla yani. Bir tane daha mı avantaj puanım varmış benim? Onu da kullanalım. Onu da neye basalım? Neye basalım? İlişkileri iyileştir. İnsan gücü kurtarmaz. Bence bak bu olur. Bayağı bir insan kaybediyoruz çünkü. İşimize yarar gibi. Yani birazcık daha şey yapmak istiyorum ben. Ekonomi yatırımı yapmak istiyorum. Ben yatırım yapıyorum, bu düşüyor. Anlamadım yani. Gerçekten bu oyundaki ekonomi sistemini hala çözemedim tam olarak ya. Bir ara çözeceğiz umarım. Tahran'ı başkent mi yapsam ya? Tahran ekonomisi gerçekten bayağı bir iyi. Başka şöyle komple yapalım ya. Şu geri kalmışlara da birazcık yatırım yapalım da. Aynen öyle. Bunlara yatırım yapmak da güzel bir gelir sağlıyor gibi yani. Bak on altıya kadar çıktık şu an. Nereye kadar çıkabiliriz en fazla? Bir deneyelim. Şansımızı deneyelim artık. Tamam, bence bunlar için bile bu yeterli. Onun üstüne çıkan bayağı bir ekonomi şehrimiz var. Ne oluyor? Araştırma tamamlanmış. Bir teknoloji ağacına bakmak istiyorum. Ne geliyor?
Bunları seçiyor muyum ben? Aynen. Ne veriyor bu bize? Ağır piyade veriyor. Büyükbaş çiftliği veriyor. Elit süvari. Elit süvariyi açalım ya. Elit süvari şu an için iyi olur bence. Kanunlardan bir tanesini değiştirebiliyoruz. Darphane sikkesi değil mi bu zaten? Kağıt paraya geçemiyoruz yani. Daha ona çok var. Ne var geçebileceğimiz? Eğitim politikası. Kilise okulları. Kilise okulları ne alaka? Biz Müslüman bir devletiz. Kraliyet ve soylu himayesi diyor. Ne, ne işe yarıyor bu? Araştırmayı dört arttırıyormuş ya. Gerisi benim için önemli değil. Bunu benimseyelim biz. dört yüz maliyeti var ama araştırma bonus için değer bence o. Altını harcayacağız tabii ki de. Daha düşük bir yıkım veriyor. Bir tane daha avantaj puanı gelmiş. Ondan da ne alalım? Ne alalım? Şeyi arttıralım ya. Orada hareket hızını bir tane daha yüzde beş arttıralım. İşimize yarar bence. Bu bölümü de burada bitirelim bence. Güzel bir ilerleme kat ettiğimizi düşünüyorum ben şahsen. Devletleri aldık. Komşu devletlerimizin bazılarını. İyi bir ilerleme kat ettik. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Hadi ben kaçtım.